onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa iki yüz elli dört cevapları. Öğün yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Öğün Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa iki bin beş yüz kırk bir. İnsanın kişilik değişikliğine etki eden unsurlar sizce nelerdir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: İnsanda kişilik bozukluğuna etki eden unsurlar, travmalar, kazalar, içe kapanık olma durumu, saygı duyulmaması, sevgi gösterilmemesi, delirme, öfkelenme gibi psikolojik ve sosyolojik sorunlar nedeniyle yaşanabilir. Bunun önüne geçmek adına insanlar psikolog ya da psikiyatr gibi kimselerden hizmet alarak ilaçlı ya da ilaçsız takviyelerle kişilik bozukluklarının üstesinden gelme noktasında uğraş gösterirler. İkinci kişilik dendiğinde ne anlaşılması gerekir? Kişilik ne zaman oluşmaya başlar? Düşüncelerinizi sözlü olarak ifade ediniz. Cevap: Kişilik, yetenek ve özellikleriyle toplumsal yaşamda etkili olan insanı, kendine özgü ve benzersiz bir varlık olarak dile getiren kavram. Psikolojide ağırlıklı bir yer taşır ve değişik anlayışlara göre farklı biçimlerde tanımlanır. Üçüncü insanda kişilik bozukluğuna etki eden unsurlar nelerdir? Sınıf ortamında tartışınız. Cevap: İnsanda kişilik bozukluğuna etki eden unsurlar, travmalar, kazalar, içe kapanık olma durumu, saygı duyulmaması, sevgi gösterilmemesi, delirme, öfkelenme gibi psikolojik ve sosyolojik sorunlar nedeniyle yaşanabilir. onuncu Sınıf Öğün Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa iki yüz elli dört cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.